Merhaba arkadaşlar, Astroneer'da kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi videonun başından da zaten görmüştünüz, onunla bilerek geldiniz. Arkadaşlar 100.000 byte yaptım ve byte da toplamaya devam ediyor. Şimdi diyeceksiniz niye arka tarafı göstermiyorsun diye. Arka tarafta özel bir şey var arkadaşlar. Şimdi göstermeden önce biraz byte'larımızı harcamak istiyorum. Ya gönül isterdi ki Türkiye byte rekorunu <laughs> kırdım demek ama maalesef öyle olduğunu düşünmüyorum. En az bir 200-300 bin yapmak gerekiyordu ama bunu bile yani 100.000 byte yapacak kadar malzeme toplamak bile biraz sıkıntı yarattı bana. Bayağı zamanımı aldı. En az 2-3 saatimi uğraştım onun için. Onun dışında arkadaşlar oyunun artık finaline doğru gitmek için gezegenden gezegene giderken kullanacağımız malzemeleri ben hazırlamaya başladım. Birazdan onları göstereceğim size. Ama tabii ondan önce ben biraz şöyle ihtiyacımız olabilecek şeyleri açmak istiyorum. Artık çok fazla ihtiyacımız yok. Bu arada hidrojenli sırt roketini bu bölümde yapacağım ve bir gezegene gidip oranın merkezini açacağız arkadaşlar. Her bölüm bir gezegenin merkezini açmaya çalışacağım. Yani o oyunun finaline doğru yavaş yavaş gideceğiz Allah'ın izniyle, bir aksilik çıkmazsa. İşte burada açmak istediğim benim bir şey yok. Biraz şöyle bir bakalım. Ona göre ben açacağım, ayarımı çekeceğim. Eritme fırını, EGZ. EGZ istek platformunu arkadaşlar yapabilirim ama çok gereksiz bir şey olduğunu düşünüyorum. O yüzden yapmayacağım. Yani ne işe yaradığını çok fazla bilmiyorum. Ben yaptığım zaman çalıştıramadım. Hizmet mevcut değil diye bir yazı çıkıp duruyordu bana sürekli. O yüzden ben de çok da uğraşmadım onunla açıkçası. Neyse ben abi şuradan direkt hepsini açtık abi. Hepsi açık abi. Ben eve gideyim. Birazdan size şey göstereceğim. Arkadaşlar işte gördüğünüz gibi bayağı topladığım için şu mavi pamuk gibi olanlardan bunlar 6000 küsür veriyor biliyorsunuz. 6 tane makine yapmak zorunda kaldım. Bunlar 40 dakikada arkadaşlar şey oluyor. Hatta bunların yarısı olmuş ve 20 dakikası daha var. Bunlar biraz uzun sürdüğü için ben 6 tane yaptım hızlıca bitirebilmek için ki o da bile bayağı uzun sürdü. Bunlar biraz pahalıya patlıyor ya. Tamam. Burayı bitirdik. İlk ikiyi bitirdik.
Byte'ımız bitmiş. Byte'ı da artık harcadık. Elimizde byte'ımız da kalmadı. Şimdi arkadaşlar sırt roketini yapmak istiyorum. Tabii sırt roketini yapmak için şuraya gitmem lazım. Ve işte gördüğünüz gibi karşınızda hazırlık arkadaşlar. Şimdi yorumlara yazan bir arkadaş var. Discord'dan da bana arada yardımcı oluyor. Diyor ki abi şu büyük siloyu yap, büyük depolamadır nedir onu yap. Onu yapmadım kardeşim. Daha büyüğünü yaptım. Bu orta boy. Yani senin dediğinden bir tık büyük. Bu 8 tane yer alıyor. Şimdi arkadaşlar burada hazırlığımızı yaptım gördüğünüz gibi. Buradakiler arkadaşlar ufaktan bahsedeyim size. Buradakiler hangi gezegenin merkezinde hangi elementi istediği yazıyor. Yani şimdi gezegenden gezegene elektrik harcama oranları da değişiyor. O yüzden ben sırasıyla en düşük enerji isteyenden en yüksek enerji isteyene doğru gideceğim. Yani bu en düşük, sonraki en düşük bu, sonra bu, sonra bu diye gidiyor. En son hidrojenle bir tane gezegeni açacağız merkezini. Buraya birazcık organik depoladım ve hidrojin yakıtı depoladım. Çünkü olur da uzay gemimizin enerjisi biterse yolda kalmayalım diye. Buraya biraz uzatma koydum ve arkadaşlar bir sürü paketleyici depoladım. Buraya koydum. Ondan sonra burası full paketleyici. Şurada bir tane büyük platform A var. Bu büyük platform A'yı şunun için kullanacağım. Platformu yere döşeyeceğim. Yere açacağım yani. Daha sonra şu siloyu platformun üstüne oturtacağım. Daha sonra da platformun üzerindeki şu kabloları kullanarak arkadaşlar makinelere, portallara elektrik vereceğiz. Bu bak üçgenimsi dediğimiz şeylere elektriği vereceğiz ve onları aktif edeceğiz. Daha sonrasında ben şuradan arabalarımız var bizim. Bu arabalarımızı açacağım ve yerin altına doğru buradan kazmaya başlayacağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada bir tane RTG var açılmamış. Bir tane traktör var. Bir tane matkap gücü 2 var. Şöyle yapacağım. Şimdi şu RTG'lerden bir tanesini ben şunun üzerine alayım zaten. Ne oldu lan? Ha tamam, güneş panelleri açılmış. Şurada bir yerde RTG'miz olması lazım bizim. Ha şurada RTG'miz. Şu RTG'yi ben alayım şimdiden şunun üzerine koyayım. Bir RTG burada olacak. Bir tanesi de şurada. Yani pillerimizi de tabii götüreceğim. Şuradan iki tane pil ve şu büyük uzun olan şeyi alacağım arkadaşlar. Çünkü yeterli geleceğini, anca yeterli geleceğini düşünüyorum daha doğrusu. Şimdi videoya tam olarak başlamadan önce ben yapmak istediğim şeyi yapayım. Nerede o? Ha şurada. Ben buraya arkadaşlar malzemeleri koydum. Bir tanesi hidrojin, bir tanesi de titanyum alaşım. Titanyum alaşımla hidrojenli sırt roketini yapacağız. Daha önce kullanmadım. Hani bizi dünyanın içinde böyle jetpack gibi havaya mı uçuruyor yoksa uzaya mı götürüyor bilmiyorum. Deneyerek göreceğim abi. Onu oraya takalım.
Aa. Aa, çok iyiymiş. Bakayım ne kadar gitti. Çok az gitti. Çok güzelmiş lan. Çok hoşuma gitti. Çok güzelmiş harbiden. Ve çok az gidiyor arkadaşlar. Abi bu çok iyiymiş ya. Evet, çok acayip işimize yarar bu. Birazcık çok az azaldı gerçekten. Bayağı bir işimize yarayacak eminim. Şöyle yapalım. Şu jeneratörü ben şuraya koyayım. Şunu şuraya. Şuradan bir tane tenekemizi alalım. Çünkü biliyorsunuz teneke bizim olmazsa olmazımız. Teneke olmazsa biz de olmayız. Şunu alayım ben. Tamam. Ha, onu illaki oraya takmamız lazım ya. Öbür türlü işe yaramıyor arkadaşlar. Öbür türlü maalesef işe yaramıyor. O zaman şöyle yapalım. Bunu buraya koyalım. İhtiyacımız olduğunda şey yaparız. Çünkü oksijen ve elektrik doldurma olayı bizim daha çok işimize yarar. Şimdi yolculuğa çıkmadan önce birazcık bir tane de şey toplamak istiyorum. Yedek üzerimizde bulunsun. Şuraya takacağım onu. Heh. Orada yedek üstümüzde kalsın. Şu an 5 tane boş yerimiz var. Zaten biz maden toplamaya gitmiyoruz arkadaşlar. Bu kadar hazırlık yapmak istememin sebebi artık finale gelmek istiyorum. Ya yapacak bir şey kalmadı pek oyunda. Pek değil, hatta hemen hemen hiçbir şey kalmadı. En fazla giderim, daha fazla byte toplarım. Diğer açmadığımız şeyleri açabilirim ki gerek yok. İhtiyacımız kalmadı. O yüzden eve git gel yapmamak için bunları hazırladım. Yani gezegenden bir tanesini açtık mı abi? Hemen diğerine gideceğiz ve öyle öyle açacağız. Bu hazırlığı ben bu yüzden yaptım. İşte bir sürü paketleyici var. RTG, MTG her şeyin ayarını çektim abi. Şimdi ufaktan tabi hazırlığımızı tamamladık. Şunları şunun üzerine takayım. Takamıyorum şu an. Ha, şimdi taktım. Bunu da arkadaşlar şuraya takacağız tabii ki de. Ve gördüğünüz gibi bir tane fazladan dörtlü boş yerimiz kaldı. Oraya da ne koyabiliriz? Tabii ki de şunlardan almak istiyorum. Bunlar olmazsa olmaz abi. Çünkü öbür türlü açamayız. Şeyleri açamayız. İki bataryayı da almak istiyorum. İnternette arkadaşlar, hatta şu an resimlerini koyarım. İnternette de var tabii bunlar.
Astroneer Wiki diye bir sayfa var. Oradan görebilirsiniz. Bunlar arkadaşlar hangi gezegendeki elektrik tüketimi neyse onu gösteriyor. Yani elektrik tüketiminden kastım. Şimdi bu üçgenimsi şeylere gittiğimiz zaman bunlar bir elektrikle açılıyor biliyorsunuz. Elektrik olmadan açamıyoruz. Hangisi ne kadar çok elektrik istiyor? Şimdi orada 4 bölü U bilmem ne bölü U en fazla 35'e ya da 30'a kadar çıkması lazım. Size şöyle söyleyeyim. 1 RTG 4U bölü saniye elektrik üretebiliyor. Biz de arkadaşlar RTG'leri direkt olarak onları açmak için kullanmayacağız. Elimizde bataryalar var. RTG'leri bataryaları doldurmak için kullanacağım arkadaşlar. O yüzden böyle bir taktik uygulamak gereği duydum. Şu an üzerimize ihtiyacımız olan her şeyi aldığımızı düşünüyorum. Yani ben bayağı bir kontrol ettim abi. İşte ne lazım olur, ne lazım olmaz. Geometrik triceps, bu bizim gezegenimizin geometrik şekli. Bunu arkadaşlar güneşin üzerinde bir tane bir portal daha var. Ona takmamız gerekiyor. 7 tane takacağız ve o şekilde bir ayarlama yapmamız gerekiyor. Şimdi ben telefonumdan ilk gideceğimiz gezegene bir bakmak istiyorum. Çünkü ben bu elektrik tüketimine göre gidiş yapacağım. Tabi elektrik tüketimini gösteren şeylere gezegen resimlerini silmişim sanırım. Evet arkadaşlar, şimdi resmi buldum internetten tekrar. Bunu ben bir telefonumla çekeyim. Bunu ben şu an ekrana koyuyorum. Muhtemelen koymuşumdur. Unutmazsam tabii koymuşumdur. Şimdi arkadaşlar bizim gezegenimiz Sylvia. Sylvia'da ki şeyler 5U bölü saniye elektrikle açılabiliyor. Yani diyor ki bir tane RTG ve bir tane küçük bataryayı koyarsanız açabiliyorsunuz arkadaşlar. Öyle bir özelliği var bizim gezegenimizdeki şeylerin. Şimdi evimizde tabii elektrik pek kalmadığı için hızlı çalışmalar ama. Şimdi bundan sonraki gideceğimiz gezegen arkadaşlar Desolo. Desolo'da 8U bölü saniye harcıyor ve 2 tane çemberi varmış, yani portalı varmış. Haydi bismillah. Arkadaşlar şu evi iyi izleyin. Muhtemelen bu bölümün sonuna kadar geri dönmeyeceğiz eve. Bütün hazırlıkları yaptım. Portalları açtıkça gezegenden gezegene atılacağız ve bu şekilde oyunun finaline ulaşacağız. Şimdi ilk gezegenimiz Desolo. Desolo bizim ayımız olması lazım. Evet, Desolo bizim ayımız. Umarım şeylere çok yakın bir noktada, portalların çok yakınında bir yerde iniş pisti vardır. Hadi abi. Aa var. Var. Çok güzel. Çok güzel. Şuraya hemen bir iniş yapabilirim.
Baya yakınız hem de, çok güzel. Aa, bu ne oğlum? Çukura indik lan resmen. Neyse, çok da problem değil açıkçası. Şimdi şöyle yapacağız. Nasıl yapacağız? Nasıl yapacağız? Bir saniye. Sanırım şunu ben şimdilik şurada bırakabilirim. Çünkü şu RTG'leri bunun üstüne takmam lazım. Şunu da şurada bırakabilirim. Şu RTG'lerden birini de onun üstüne takacağım. Ve bunu alacağım abi. Şeye götüreceğim. Portalın dibine götüreceğiz arkadaşlar. Portal nerede lan? Ha, şurada. Böyle böyle portalımıza götüreceğiz abi. Çünkü ben başka yol göremiyorum yani. Daha en kestirme yol bu şekilde arkadaşlar. Ne oluyor lan? Ha, şurada hava deliği varmış. Aa, burada paketleyici var. Çok iyi. Hatta ben alayım lan paketleyicileri. Bizim işimize kesin yarar. Bu ne? Enkaz paketi. Enkaz hurda paketleri varmış lan burada. Aha, bizim gezegenimiz. Giriştiğimiz işlere bak. Ama eninde sonunda bu oyunu final yapmamız gerekiyor. Bu da arkadaşlar tabii yapabilirsek uzun zaman sonra yapacağımız ilk final olacak. Bir oyunda yaptığımız final. Ve geldik. Portalımıza geldik. Şimdi biliyorsunuz elektrik lazım bunlar için. Tabii onu da şuradaki kutucukla yapacağız o işi de. Bunu koyuyoruz abi. Basıyoruz. Tak tak tak. Olay açıldı. Bunu buraya koyuyoruz. Sonra kabloyu döşüyoruz. Direkt zaten açılıyor gördüğünüz gibi. Elektrik yetiyor yani kendiliğinden. Zaten 4 tane şeyimiz var. RTG'miz var. 4 RTG'nin gücü tam yetiyor arkadaşlar. 1 RTG 4 U bölü saniye elektrik üretiyor oyunun söylediğine göre. Desolo'daki bu makinelerde 8 U ile açılıyor. 2 tane RTG'miz var, nasıl olsa yetiyor. En zoru Atrox arkadaşlar. Atrox 30 U bölü saniye istiyor. Tabii o 30 U'yu bizim şu bataryalarımızdan karşılayacağız bir şekilde. Başarabilirsek. Tamam, işte gördüğünüz gibi arkadaşlar. Birazdan merkeze gideceğiz. Aa, dur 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 dur. Heh. Şunu açalım bir daha. Dolduralım, fullleyelim. Şuradaki paketleyicilerden birini kullanarak şunu kaldırayım da sonra bunu paketlemeyelim. Bunu birini kullanarak bunu tekrar paketleyeceğim ve bu şeye koyacağım. Artık bizim bununla işimiz bitti arkadaşlar.
Bunu artık şöyle bizim uzay gemimize götürebiliriz. Lan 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 dur. Sakin olun. Yanlış oldu, dur. Nereden aldım ben bunu ha? Takıl şuraya bakalım. Bizim uzay gemimiz şu tarafta, tamam. Gördüm onu. Tamam, uzay gemimize geldik. Şimdi gezegenin merkezine gideceğiz ama ve lakin merkeze gitmeden önce Desolo'nun neye ihtiyaç olduğuna bir daha bakalım. Zinc yani çinko arkadaşlar. Çinko istiyor. Şuradan çinkomuzu alalım. Çinkoyu zaten ilk sıraya koymuştum. Bir tanesi gezegenin merkezini aktif etmek için, öteki de gezegenin merkezinden bir tane parça almak için. O parçayı biliyorsunuz buraya koyacağız. Bunu da daha sonra asıl portal makinesine götüreceğiz. Ana güneşin üstünde bir tane portal makinesi var. Oraya götürüp oyunu final yapacağız. Şimdi traktörlerimizi alabilirim sanırım. Traktörlerin şey yok mu lan? Dur bir saniye abi, olması lazım ya, nasıl yok? Almadım mı? Almış olmam lazım. Şurada mı acaba? Allah Allah. Abi nasıl almam ya? Traktöre yedek şey almamışım ben. Hayda, unuttuğumuz şeye bak. Unuttuğumuz şeye bak abi, unuttuğumuz şeye bak. Neyse dur ben şunu şuraya bırakayım. Nasıl olsa şu buradayken benim seri eve gitmem lazım. Bir eve gideyim, şu şeyi alayım abi. Traktör römork almamışız ya. Şaka gibi resmen. Römorku nasıl almam ya? Aslında var ya, korktuğum şey buydu ya benim. Bir şey unutmam diye düşünüyordum. Römork almamışım ya. Römork. Bildiğimiz römork. Bir tane şey almamışım. Hani önemsiz bir şey gibi duruyor ama aslında çok önemli şu an bizim için. Onsuz toprağın altına inemeyiz yani. Haydi bakalım. Üstümde vardı sanırım bir tane. Evet, iki tane varmış. Şu römorku alayım. Zaten bir işe yaramıyor orada. Tamam. Abi römork yani. Römork da unutulmaz ya.
İşte arkadaşlar size bahsettiğim şey şu. Güneşin üstünde böyle bir şey var. Dur dur dur, S. Ben olduğum gezegende kalmak istiyorum. Heh. O şeye gideceğiz. Orası da şu an tanımlanmamış gözüküyor ama biz gittiğimizde tanımlanacak o. Oraya tek tek o üç gördüğünüz o mor mor şeyleri takmamız gerekiyor. Şunlara benzeyen şeyleri takacağız. Tamam. Çabuk in arabadan. İn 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 in. Ha. Şimdi şunu ben takayım tekrar şuraya. Daha sonra arabamızı açalım. Allah Allah. Nasıl yetmez ya? Lan yetiyor işte. İlla şöyle mi yapayım yani, ben anlamadım ki. Heh. Şimdi yanımıza 3 tane şey almamız gerekiyor. Şu ışığı açayım. 3 tane paketleyici almamız gerekiyor ki tam 3 tane Yo, 3'ten fazla almamız lazım bizim. Bakayım mı? Sanırım ışığı bıraksam, ışık şu an çok önemsiz bir şey. Roketimiz gerekli olabilir. Roketi o yüzden yanımıza taşıyacağız. Şimdi bakalım. Burada 1, 2, 3, 4. 4 tane tamam. 1, 2, 3, 4 parçada malzeme var. Şeyleri aldık. Bakalım, kontrol etmek istiyorum. Sürekli uğraşmayacağım çünkü sürekli. Çinkoları aldık. Tamam, desolara zaten çinko gerekiyor. Haydi bismillah. Şuradan kazmaya başlayalım abi. Bu arada geri dönüş yolunu soracaksınız şimdi bana. Geri dönüşü nasıl yapacaksın diye. Gençler geri dönüşü arkada merkezi açtıktan sonra merkezden şuradaki portala ışınlanacağım. Tabii önce bunları şey yapmam gerekiyor. Nasıl söyleyeyim? Bunları paketleyeceğim. Paketledikten sonra portalın içine gireceğim. Oradan direkt zaten koşa koşa geliriz eve. Abi çok kolay işte, görüyorsunuz. En kolay merkeze inme yöntemi. La dur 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 dur, ne oldu lan, ne oldu? Heh. Sakin ol yavrum. Aha. İşte geldik. Ve çarptık da. Of of. Aa, çok iyi oldu lan. Buraya kadar çıktık. İşte arkadaşlar. La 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 dur. Lan ne oluyor?
Heh, benim şu tarafa geçmem lazım ha. Araba nerede? Ha, araba orada kalmış. Tamam, sıkıntı yok, araba orada kalsın. Şimdi zingimizi yerleştiriyoruz abi, gördüğünüz gibi. Bunu kendi üzerime alacağım. Daha sonra ikinci yaptığımız şeyi onu da üzerime alayım. Bunlardan bir tanesini tavana yerleştirmemiz gerekiyor. Kilit açıldı, Desolo uyandı. Tamamdır. Şimdi bizim şu arabayı ben paketleyeyim. Çünkü biliyorsunuz sonradan patlamayalım biz. Ki arabayla ben şeyin üstüne çıkmıştım. Oraya nasıl geldi ben onu anlamadım. O biraz ilginç bir durum. Bu bir. Ha. Abi bir an korktum ya. Tamam, seni aldık. Matkabımızı alalım. Daha sonra bir de şunu aldık mıydı? Tamam. İşte böyle böyle arkadaşlar gezegenin, bütün gezegenlerin merkezini açın. Lan. Lan nereye gitti? Üstüme mi aldım acaba? Yo, üstüme de almadım. Lan nereye gittin? Alo. Acaba şunun üstünde mi kaldın ya? Yo, bunun üstünde de yoksun. Oğlum nereye gitti lan? Toprağın içine mi girdi? Allah Allah. Römorku aldık, traktör kaldı. Bu nasıl iştir arkadaş? Dur ben şu tarafa doğru biraz daha bakmak istiyorum. Traktörümüz kayıplara karıştı arkadaşlar.
Abi üstümde de yok. Neyse şey yaparız o zaman. Ben <laughs> bir dahaki bölüme başlamadan önce gider bir traktör yaparım. Abi böyle olacağını bilsem ben yedekten traktör de alırım ya. Onunla mı uğraşacağım? Bir git gel yapayım bakayım. Belki git gel yapınca <laughs> geri gelir oraya gelir. Bilemeyiz şimdi tabi. Uğraşmak istemiyorum tekrar da eve gidip. Gidelim bir daha merkeze bakalım. Belki merkezden çıkar, belli olmaz. Yok abi yok. Resmen kaybolmuş bizim traktör. Resmen. Resmen traktörümüz yok. Nerede bizim şey? Heh, şu tarafta. Neyse arkadaşlar, artık bir Astroneer'da videomuzun daha sonuna gelelim. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Videomuzu beğenmeyi, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yorum yaparsanız da sevinirim. Bir sonraki Astroneer videosunda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.